Bir insanda 30 trilyon hücre var. 30 trilyon. Bir hücrede de 300 trilyon atom var. İşte <clears throat> bu atomla ilgili meseleleri inceleyen derin ilim adamlarından en meşhuru Einstein. Einstein'dan sonra da Heisenberg. Belirsizlik prensibini ortaya koyan Heisenberg. Ve Heisenberg işte bu atomdaki efendim o harikulade halleri ve güneş sistemindeki bu muazzam halleri efendim konferanslar veriyor. Onun için kendisine filozof da diyorlar. Filozof da diyorlar. Bu konferansların birinde soruyorlar. Diyorlar ki peki hiçbir madde enerjisiz hareket etmez. Bir otomobilin hareket etmesi için benzin veya mazot lazım veya gaz lazım. Yahut elektrik lazım. Bütün makineler ya petrolle çalışır ya da elektrikle çalışır. Hiç enerji olmadan bir makine çalışamaz.